Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir dakika, kamerayı kapattığım için özür dilerim. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> FNAF 2 ücretsiz bir şekilde nasıl yüklenir onu size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şeye giriyoruz. Oradan FNAF 2 APK yazıyoruz. Oradan 8.'ye gidiyoruz. Arkadaşlar 8. burası. Bu arada arkadaşlar bu her telefonda olabilir. Aşağıya gittiğimizde şurada şimdi nerede yazı? Ha, şimdi indir yazıyor. İndirin yazıyor. Oraya bastık. Sonra burada indir yazıyor. Oraya da basıyoruz. 10 saniye bekliyoruz. Evet arkadaşlar ve yüklendi. Buraya basıyoruz. İndire basıyoruz. Yine de indire bastık. Basamadık. Evet, bastık. Arkadaşlar dosyaya indiriliyor diyor. Ayrıntılara giriyoruz. Ve arkadaşlar yükleniyor gördüğünüz gibi. En üstte yükleniyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar benimki 107'de bitiyor. Kaçta bitti? Şurada yazıyor arkadaşlar. Benimki 107'de bitiyormuş. O zaman bitince gelelim. Evet arkadaşlar yüklendi. En üstte görüyorsunuz. Tıklayalım. Yükleye basıyoruz. Hiçbir şeye basmıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada takıldı. Bekleyelim. Arkadaşlar sakın iptale basmayın. Yine özür dilerim kamerayı kapattığım için. Ya aç ya da bittiye basıyoruz. Ben aça bastım. Şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açıldı. O zaman buradan en üste basalım. Yes'e gidelim. Pizzaplex açılmış, kapanmış, sonra da açılmış. Arkadaşlar burada yazan oyun var. Siz de yükleyebilirsiniz. Ben telefonuma yükledim. Arkadaşlar oyunumuz açıldı şu şekilde.
Arkadaşlar, şu şekilde dönebiliyorsunuz.
Hello? Hello, hello?
Şurada arkadaşlar ışık var.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Burayı hep kontrol etmemiz lazım. Şurayı da. Arkadaşlar, bununla da şu ortayı açıyoruz.
I guarantee some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Gördüğünüz gibi açtım şurayı. Bakın yine açtım. Arkadaşlar, şöyle dönelim biraz.
Now, I want you may have heard about the old location.
Arkadaşlar, burası kamerayı açıyor. Şuradan kameranın ışıklarını açabiliyorsunuz.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Bakın Freddy'miz var.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Arkadaşlar, bunlara basarak da değiştirebiliyorsunuz şeyleri. Kameraları değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar, burada da maske var. Arada sırada şöyle yapabilirsiniz.
They've spent a small fortune on these new animatronics, facial recognition, advanced mobility.
İkinci tarafa gidelim.
They even let them walk around during the day.
Arkadaşlar, burada burası var.
<laughs> Isn't that neat?
Burası bittiğinde, yani buranın beyazlığı bittiğinde bunu hep buraya basarak doldurmanız lazım.
But most importantly, they're all tied to some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you.
Bir dakika.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Daha korktum. Arkadaşlar, size burada önemli bir şey göstereceğim.
We ran into second guards at work at that location.
Şimdi arkadaşlar neresiydi?
The first guy finished his week, but complained about conditions.
Neresiydi?
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz şu ortada duruyoruz.
Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place on earth.
Orada da zaten şey yazıyor.
So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Ben yazıyor. Yani sen yazıyor. Arkadaşlar, şu taraflarda bir yerde.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Hah. Bir dakika.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Arkadaşlar, bu böyle yere bakıyor ya şuradaki. Aslında yerde yansımasını görürsünüz.
Our temporary solution is this. The meat box over by the prize counter, and its rig be wound up remotely.
İşte oradan da bizi izliyor. Gerçekten çok da akıllı değilmiş.
So every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Bu gizemi de size göstermiş olduk. O zaman yerime gideyim. Ben korkmaya başladım.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Arkadaşlar bir de şöyle buraya gittiğiniz burayı açıyorsunuz. Buraya gidip de burayı açıyorsunuz.
And as for the rest of them, we haven't seen easier solution.
Hep böyle kontrol etmeniz lazım.
You see, there may be a minor glitch in the system, something about the robot thinking endoskeleton without its costume on and wants to suit.
Sonra da maskeyi biraz bekletmeniz lazım. Şurada da bir
So hey, you, any empty Freddy Fazbear head.
ünlem çıkıyor. Ünlem işareti çıkıyor.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
İşte yani bir de arkadaşlar buradan çıkmak için şuraya basmanız yeterlidir.
Eventually, anything that wanders in will wander back out. Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Umarım eğlenmişsinizdir.
But hey, you have a light, and even though your flashlight can run out of power, building cannot.
Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
So don't worry about the place going dark.
Herkese görüşürüz.